Merhaba arkadaşlar, bisiklet nasıl sıfırdan başlar onu göstereceğiz. Gel. He baba görsene. Ben orada bilmiyorum. Arkadaşlar aslında burada kaldım diyelim. Bak aslında kalmadım da. Şöyle geliyorsunuz. Ee, böyle geliyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz.
Bu şoktan aldığımız on altı jant bisiklet değil mi?
Evet, on altı jant bisiklet.
Ne zaman aldık bunu?
yirmi iki önce galiba.
Yeni aldık.
Yeni aldık.
He.
yirmi, yirmi sene galiba.
He.
Bak. İzleyin. İzleyin benim şalvarım nasıl? Gördün mü? Gördün mü?
Hı hı.
Liftini.
Sen buraya girmemelisin. Çık buradan geriye.
Bacağım sıkıştı az önce.
Burada çok yerimiz yok.
Aynen, çok yerimiz yok. Çünkü yanlışlıkla girdim buraya. Ben şimdi geri geri çıkmayı deneyeyim.
Şimşek McQueen'le uzaktan kumandalı arabamız da buradaymış.
Bakın arkadaşlar, şimdi böyle geri geri de gidebilirim isterseniz. Geri geri.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar hızlı bir gelişle inmemizi istiyoruz mu?
Hı hı.
Dur. Onun için şuradan başlayalım. Değil mi?
Hı hı.
Normal bir normal bir hızla gidiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bacaklarınızla böyle yapın. Bekle. Şimdi ben oradan girmem gerek baba. Girdiğin yerde şuradan geçebilirsin.
Önüne mi geçeyim?
Önüme geç aynen. Şu tarafa, şu tarafa.
Yanından geçemem çünkü. Buradan mı?
Ehe, oraya geç.
Hı hı.
Çünkü ben dönmem gerek. Arkadaşlar videoyu koyacağız mı buraya?
İstediğin yere koyarız.
Videoya koyalım. Instagram'a da koyarız. Herkese paylaşırız.
İstediğin ne yapmak istiyorsan yaparsın aşkım.
Şu Arkadaşlar bazen bu zor, bu zor tamir edebilmek. Ay tamir diyorum, yaptık. Ve bu en güzel modellerden biri. O yüzden.
Hı hı.
Ama bazen sürtebilirsin çünkü giriş olanlardan biri. O yüzden.
Evet.
Yani o yüzden Bazen büyük teker olduğu için bazen az yavaş az az hızlı gidebilir. O yüzden çünkü arkadaşımda den, denedim. Çok aynen aynen öyle hızlı hızlı gitmeye çalıştım ama az hızlı gitti. Yani
Ben de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu bisikleti on dokuz Mart'ta e, şok broşüründen aldığımızda fren sistemi V fren diye tabir edilen şuralara bağlanan frenlerdendi.
de, de.
Fakat bu V fren diye çıkmadı. E, bu nedenle sol arka frenimiz oldukça sert değil mi?
Evet.
Arka frenimiz de burada. E, bir saniye kıpırdama. Kıpırdama bir. Şimdi arka freni sıkar mısın?
Kıpırdamıyorum. Arkadaşlar bakın.
Sık arka freni.
Sıkıyorum.
Gücün yetmiyor.
Gücüm az yetti.
Yetmiyor. Çok yetmiyor. Yapamıyorsun çok.
O yüzden çünkü ama ben de bir şey bahsetmek istiyorum.
Şimdi bu ben göstereceğim. Bir saniye. Bir saniye.
Ama aslında babama göre basit.
Tamam, bir saniye.
Ama ama bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Ee, bu içine sokuyor ya bazen.
Hı hı.
O fren teli olduğu için bak burada bir kablo var.
O fren teli.
Kabloyu görüyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
O yüzden o yüzden onun onun kablo olduğu için yani bazı bisikletlerde bir freni gibi olmadığı için V fren değil G fren ay V fren E fren olmadığı için böyle bisiklet yapabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Bu da sert.
Sert yani o yüzden söyle.
Şimdi ben şurada bir şey değineceğim. Bir kıpırdama bir, bir dakika.
Hı.
Şimdi bak, freni sıktığımızda burada jant da şu şekilde jant da sıkılıyor.
Aynen.
Dolayısıyla onun da sertliği var. Bak. Yani burada bu fren aslında buna uyumsuz. Bunu buraya yapmışlar.
Evet. Bak bir de bu sürtüyor buraya değiyor.
Evet.
Yani değmemesi değmemesi gerekiyor.
Evet.
Değerse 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 de, değerse zarar görür.
Dolayısıyla jant çamurluk, çamurluk jant diyorum, çamurluk. Bir de şu kısım. Dur bir saniye, kıpırdama. Şu kısım tekere şöyle değmemesi lazımken, bir dakika şöyle gösterelim bir. Bir saniye. Şurası tekere değmemesi lazımken burası da tekerin şu üst kısmına değiyor. Şöyle bakıldığı zaman uzaktan daha iyi anlaşılabilir. Şöyle bir fotoğrafını çekelim bunun da.
Arkadaşlar
Orada da bir gariplik var. Bunun sebebi de muhtemelen bunu buraya uydurmaya çalışmış olmaları. Normalde V fren olsa belki bu çamurluk böyle durmayacak ama bundan dolayı sanırsam buna basınç uygulanıyor herhalde ya da bir anormallik var. Yani şu şekilde bir gariplik var.
babacığım burada kesebilir miyim? E, artık artık çocuklar sıkılmış olabilir.
Evet.
O yüzden o yüzden biz birazcık bisiklet sürdüğümüzü gösterebilir miyiz?
Evet, sürebilirsin. Hadi bakalım.
Arkadaşlar buradan yavaş yavaş hızlanacağım.
Gördünüz mü? Yan teker gitti. Burada daha hızlı kullanılır geliyor. Şöyle kullanayım. Sinirlendim daha var ya. Vay, sinirimi toplayamadım. Sinirimi toplayamadım. Oh. Vurdum. Bir şey vurdum, çatır diye kırıldı sandım lan.
Hmm.
Lan bak, boyu ayrıldı buradan. Bunun boyusu ayrıldı, gördünüz mü?
Hmm.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bir vurdum, sıyırdı.
Oralarda hep vardı yavrucuğum.
Boyusunu çıkarttı arkadaşlar. Öyle bir hızlı gittim ki. Yüzde gittim sanki. Sağlam mı değil mi test ettim. <laughs>
<laughs>
Teker sağlam mı değil mi test ettim. Bir de acayip bir şey daha yok mu? Ben düz gitmek isterken bu kendinden sola gidiyor da bu kendinden direksiyon az yavaş dönüyor da sola gidiyor, değil mi? Öyle bir şey de var.
Ona dikkat etmedim ama o da olabilir. Yani bir gariplik var.
Yani az önce ben görmüştüm.
Ama güzel bisiklet değil mi?
Evet, bisikletle bak şu, şu da var. Bu böyle eğleniyor ya bazen, bazen yaylanıyor.
Hı hı.
Burayı çarpmaması gerek. Yani çarpıyor.
Ya çok önemli değil o, işte çarpıyor.
Yani de- değiyormuş gibi bir his oluyor onda.
Hı hı. Evet.
Bu arada fren. Bu frenin V mi E mi frendi bu?
Bunun ne freni olduğunu ben de bilmiyorum. Bu küçük on iki jant bisikletlerde takılan frenlerden.
Tamam. O bisikletlerdense bu yirmi model olabilir yani. Çünkü yirmi saat geçti biz bunu yaparken. Bu arada bunun bagajı var. O da önünde. Yani V de olabilir. Allah'ım, bir türlü geçemedim şurayı. Şimdi arkadaşlar burada hızını ödüm koptu. Robot gibi geldin ya. Ödüm koptu vallahi.
Hı hı. Tamam hadi geri geri gel.
Dur dur. Ay, geri geri geleceğim de bir şey diyeceğim. Ay ödüm koptu gel. Bu yerde yani. Bu teker uyuz olmuş belli. Arkadaşlar bu teker uyuz. Uyuz, uyuz, uyuz. on numara beş yıldız uyuz. <laughs> Yani arkadaşlar şunu v fren olarken Arkadaşlar şimdi